Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İmtihanın gereği olarak dünya gözler ve nefisler için süslenmiştir. Fakat dünyaya imtihan için geldiğini ve ahirete gideceğini unutan gafil insan, imtihanı kazanmasını sağlayacak kadar ondan faydalanmak yerine sanki ebediyen kalacakmış gibi dünyaya bağlanmaktadır. Geçici dünyayı ebedi kalacağı ahirete tercih etmektedir. Alimler şöyle demiştir. Her insana göre dünyanın manası farklıdır. Dindar için dünya ibadet edilen yerdir. Alim için dünya ilmini geliştireceği bir kütüphanedir. Hırsız için dünya her gün yeni bir insanı soyacağı yerdir. Tüccar için iyi bir pazardır. Çiftçi için mükemmel bir tarladır. Ahirette kabul görecek değerlendirme, Allah'a göre yapılan değerlendirmedir. Öyleyse dünyayı doğru anlayıp doğru değerlendirmek isteyen kişi kendine ya da mesleğine göre değil, kendisini dünyaya gönderen Allah'a göre değerlendirmelidir. Dünyanın üç yüzü vardır. Biri, Cenab-ı Hakk'ın esmasına bakar. Onların icraatını gösterir. Dünyanın bu yüzü aşka layıktır. İkinci yüzü ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Bu yüzü de tahkire değil, muhabbete layıktır. Üçüncü yüzü ise insanın hevesatına bakar. Bu yüz çirkindir. Zira fanidir, zaildir, elemlidir, aldatır. İşte dünyanın tahkir edilmesi gereken yüzü budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennetle karşılaştırıldığı takdirde ve cenneti kazanmak için dünyada katlanmak zorunda olduğu şeyler sebebiyle dünya mümin için hapishanedir. Ölüm ile bu hapishaneden kurtulacaktır. Bundan dolayı her mümin dünyada fazla kalmayı istemez. Vazifesini yerine getirip ahirete yani cennete kavuşmayı arzular. Cehennemde karşılaşacağı cezalara göre dünya kafir için cennettir. Zira dünyadaki nimetlerin hiçbirini orada bulamayacaktır. Bundan dolayı kafir dünyadan ayrılmak istemez. Öyleyse geçici lezzetlerine aldanarak kafirin geçici cennetine talip olmayın. Geçici sıkıntılarına katlanarak dünyada ebedi cennet için çalışın.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her türlü hatanın baş sebebi dünyaya bağlanmaktır. Zira dünyaya ve dünyalık şeylere bağlanan kişi onları elde etmek için gayret eder. Ya gerektiği şekilde ahirete hazırlanamaz, ya dünya zevklerini elde etmek için Allah'ın emirlerinden uzaklaşır, ya da istediği gibi dünya zevklerinden faydalanmasını engellediği için ahireti ve Allah'ın emirlerini inkar eder. Böylece hatalar yapar ve günahlar işler. Mesela malı ya da makamı seven kişi onu elde etmek ve kaybetmemek için hırs gösterir. Bu uğurda ibadetlerini ve kulluk vazifelerini aksatmak, ahirette faydası olmayacak ilimlerle meşgul olup, Kur'an ve hadis gibi gerekli ilimleri öğrenmeyi terk etmek ya da ötelemek, kul hakkına girmek, haram kazanç yollarına başvurmak, malıyla kibirlenmek, cimrilik yapmak gibi Allah'ın yasakladığı nice fiilleri yapar. Arzusu aklını perdeler. Bundan dolayı da hedeflediği dünyalığa ulaşmasını engelleyecek hatırlatmaları dinlemez ve görmek istemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir şeye olan sevgi kişiyi kör ve sağır yapar. İhtarlara karşı gözünü ve kulağını kapatan kimse her türlü hatayı yapar. Sevgi aşığı öyle sarhoş eder ki artık yaptığı şeyin hata olduğunu ya da çirkin olduğunu kabullenmez, bundan dolayı da hatasından vazgeçmez. Peygamberlere itaat etmeyenlerin ve yalanlayanların tamamı dünyalık şeylerin sevgisinden vazgeçmedikleri için bunu yapmışlardır. Öyleyse bu duruma düşmek istemiyorsanız, dünyaya imtihan için geldiğinizi, imtihanı kazanmanıza vesile olacak kadar dünya nimetlerinden faydalanmanız gerektiğini, hiçbir dünyalığa gönlünüzü kaptırmamanız gerektiğini ve her dünyalığı ahireti kazanmak için kullanmanız gerektiğini unutmayın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Pek çok günahın sebebi hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya bağlanıp dünyalık şeylerin peşinde koşmaktır. Dünyaya bağlanmaktan korunmak isteyen ve kıyameti gözü ile görür gibi olmaktan hoşlanan kimse, İze şemsü küvrat yani Tekvir suresi, İze semâun fetarat yani İnfitar suresi, İze semâun şakkat yani İnşikak surelerini okusun.
Ebu Derda radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün fakirliğin sıkıntılarından bahsederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi. Bize şöyle dedi. Fakirlikten mi korkuyorsunuz? Ruhumu kudret elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki, dünya malı mutlaka üzerinize akıtılacaktır. Öyle ki sizden birinin kalbini haktan başka istikametlere sadece ve sadece dünyalık meylettirecektir. Allah'a yemin ederim ki ben sizleri gecesi ve gündüzü apaydın olması bakımından eşit olan tertemiz kalplere sahip olarak bırakıyorum. Fakat benden sonra bazılarınız mala düşkünlüğü sebebiyle fitneye düşeceksiniz. Ebu Talha radıyallahu anh çok sevdiği hurma bahçesinde namaz kılarken meyvelere bakınmıştı. Bundan dolayı da kaç rekat kıldığını karıştırdı. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelip, ey Allah'ın Resulü, bu bağım beni ibadetten alıkoydu. Allah için onu sadaka olarak veriyorum, onu dilediğine ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya melundur, lanetlenmiştir, değersizdir. İçindekiler de melundur. Ancak zikrullah yapanlar, zikrullahı öğretenler, zikrullahı öğrenenler, emri bil maruf, nehy anil münker yapanlar, Allah'ın rızasını kazanmak için yapılan ameller melun değildir. Öyleyse melun bir hayat yaşamak istemiyorsanız, zikrullah'a ağırlık verin ve her amelinizi Allah'ın rızasını kazanmak için yapın. Zira amel Allah'ın rızası için yapılınca kabul görecektir. Mesela Allah'ın rızasını kazanmak için sadaka vermekle gösteriş için sadaka vermek fiil olarak birbirinin aynısıdır. Fakat Allahu Teala Allah'ın rızasını kazanmak için verilen sadakayı kabul etmekte, gösteriş için yapılan verilen sadakayı ise kabul etmemektedir. Dünyanın melun olması mal, kadın, çocuk, makam gibi fani süsüyle ve eğlence, güç gibi fani lezzetleriyle nefsi aldatıp insanı ibadetten alıkoyması ve hevaya sevk etmesi sebebiyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsan zikrullahı bırakıp dünyalık şeylerin peşinde koşuyorsa dünyaya aldanmış demektir. Zaruri ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra dünyayı bırakıp zikrullahın peşinde koşuyorsa dünyaya aldanmamış demektir.
Dünya peşinde koşmakla hata yaptığını anlayıp, tövbe edip, zikrullah'a yönelip Allah'ın rızasına uygun amel yapma gayretine girenlerin eski günahları affedilir. Öyleyse ölüm gelmeden önce bu büyük iltifattan faydalanmaya çalışın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer dünya Allah nazarında sivrisineğin kanadı kadar bir değer taşısaydı, ceza olarak tek bir kafire ondan bir yudum su bile içirmezdi. Ondan istifade ettirmezdi. Allahu Teala bir kulu sevdi mi onu dünyadan korur. Dünya malına ve eğlencelerine tamah etmesine ve kalbinin dünya sevgisiyle kirlenmesine müsaade etmez. Tıpkı sizden birinin zarar verecek diye hastasına suyu yasaklaması gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarından uzaklaşma kararı alınca, yani ila hadisesinde bir ay boyunca meşrube denen çardaktan yapılmış bir bölümde kaldı. Bu çardak çok sadeydi. Duvarda pis koku neşreden birkaç deri, deri işlemesinde kullanılan selem ağacının karaz denen meyvesinden bir miktar, vücutta, vücutta iz yapan bir hasır yaygı ve içerisinde hurma lifi basılmış deriden bir yastık vardı. Bu manzarayı gören Hazreti Ömer kendisini tutamayıp ağladı ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Allah'ın iki düşmanı olan Kisra ve Kayser, atlas ve ipekler üzerinde yatarken, alemlerin Rabbi olan Allah'ın Resulü ve sevgilisi olan sen, hasır ve dolgusu hurma lifi olan yastık üzerinde yatıyorsun. Bu olacak şey değil. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Onların nimeti dünyada peşin verilmiştir. Ahirette mahrum kalacaklardır. Bu ise gıptaya değmez. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle dedi. Bir gün Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın yanına girmiştim. Onu bir hasır üzerinde uyumuş buldum. Hasır, vücudunun açık olan yan tarafına izler bırakmıştı. Ey Allah'ın Resulü, sana bir yaygı, örtü temin etsek de hasırın üzerine sersek, böylece hasırın sertliğine karşı sizi korusa dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Ben kim, dünya kim? Benim dünyaya karşı ne bir ilgim var ne de sevgim var. Öyleyse niçin ona rağbet edip onda bulunanları yığmaya çalışayım ya da lezzetlerinin peşinden gideyim?
Dünya ile benim misalim bir ağacın altında gölgelenip sonra terk edip giden yolcunun misali gibidir. Geçici bir süreliğine konakladığım bir yerde sonrasında bana yük olacak ve sorumluluk getirecek şeyleri edinmenin ne manası var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Din, dünyayı tamamen terk etmeyi emretmez. Ahireti unutturmayacak, ibadetten alıkoymayacak ve harama yer vermeyecek ölçüde dünyalık talebi caizdir. Zira Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah'ın sana verdikleriyle ahiret yurdunun peşinde ol. Dünyadan da nasibini unutma. Allah'ın sana ihsanda bulunduğu gibi sen de ihsanda bulun. Ey müminler! Zaruri ihtiyacınızı giderecek şekilde dünyadan nasiplenin. Ancak dünyaya ve dünyalık şeylere meyletmeyin. Zira onlar sizi dünyaya geliş gayenizden uzaklaştırıp küfre düşmenize sebep olur. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Eğer kafirlerin haline imrenip küfre meyletmeyecek olsaydınız, daha çok dünyaya özenip küfre dalsın, böylece daha şiddetli azabı hak etsinler diye kafirlerin evlerinin tavanlarını, merdivenlerini, kapılarını ve yaslanacakları tahtları hep gümüşten yapardık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu, kendini ibadetime ver ki gönlünü zenginlikle doldurayım ve fakrını kapayayım. Böyle yapmazsan ellerini meşguliyetlerle doldururum, fakrını da kapamam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendi yurdunda emniyette, bedeni afiyette, günlük azığı yanında olan kimse sanki dünya kendisinin olmuş gibidir. Şükrünü, zikrini ve tefekkürünü yapıp öbür dünyasına nur gönderebilir. Böylece var olma gayesini yerine getirebilir. Hazreti İsa aleyhisselam havarilerine şöyle demiştir. Dünyadan sakının, onu karar yeri ittihaz etmeyin. Zira sırası gelen bu dünyadan ayrılacaktır. İnsanın ayrılacağı ve tekrar geri gelmeyeceği yere yatırım yapması akıllıca bir davranış değildir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya arkasını dönmüş gidiyor, ahiret ise yönelmiş geliyor. Bunlardan her ikisinin de kendisine has evlatları vardır. Siz ahiret için çalışan evlatlar olun. Sakın dünya için çalışan evlatlar olmayın. Zira dünyada amel var, hesap yok. Ahirette ise hesap var, amel yok. Ahirete gidince ne kadar pişman olsanız da hatanızı düzeltmek için yapacak bir şeyiniz olmayacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya, ahirette ev sahibi olmak hedefi olmayanın evidir. Ve ahirette mal sahibi olmak hedefi olmayanın malıdır. Dünyalı ancak aklı olmayan yığma derdine düşer. Zira hiç kimse ölünce yanında mal götüremez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu ümmetin başlangıcındaki salah, dünyadan kaçınmak ve yakinden yani her şeyin hesabını vermek düşüncesinden ileri gelmiştir. Sonuncuların helaki ise cimrilik ve tuli emelden ileri gelecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kimin dünyalık emeli kısa ve az olursa kaygısı az olur ve kalbi nurlanır. Zira dünya meşguliyeti azalacağı için dünyevi dertleri de azalır, aza kanaat eder ve daha çok ibadet eder. Hevanıza tabi olmaktan ve tul-i emelden sakının. Zira hevaya uymak kalplerinizi haktan çevirir. Tul-i emel de himmetlerinizi dünyaya çevirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şu dört şey şekavet yani hüsran alametidir. Bir, gözün kuruması yani günahlara ağlamamak. İki, kalbin katılaşması yani günahından rahatsız olmamak, tövbeyi ötelemek ve iyiliğe, ibadete iştiyak duymamak. Üç, tuğli emel yani hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için planlar yapmak, ahireti unutup dünyaya göre hedefler edinmek. Dört, dünyevi zevklere karşı hırs göstermek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hedef belirlemeden canlı kalmak ve şevki korumak mümkün değildir. Dünyayı hedef edinen dünya için şevkle koşturur. Ahireti hedef edinen ahiret için şevkle koşturur. Siz ahiret için hedefler belirleyen olun. Zira dünyayı hedef edinenlerin ahirette elde edeceği bir şey yoktur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsan yaşlandıkça iki duygusu genç kalır. Dünya sevgisi ve tûl-i emel. Bunlar da ona hatalar yaptırır. Öyleyse yaşlanmadan önce dünya sevgisini ahiret sevgisine, tûl-ü emeli de ahiret emeline çevirin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hakiki zenginlik mal çokluğu değildir. Kalp zenginliği ve gönül tokluğudur. Öyleyse Allah için insanlara yardım etmeyi sevmiyorsan, zengin bile olsan fakirsin demektir. Allah için insanlara yardım etmeyi ve paylaşmayı seviyorsan, fakir bile olsan zenginsin demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dünya tatlı ve hoştur. Allah sizi ona varis kılacak ve nasıl hareket edeceğinize bakacaktır. Öyleyse dünyadan sakının, kadından da sakının. Zira İsrailoğullarının ilk fitnesi kadın yüzünden çıkmıştır. Ebu Ubeyde radıyallahu anh Bahreyn'in cizyesini getirmişti. Ensar malın geldiğini duyunca mescitte toplandılar. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Öyle zannediyorum Ebu Ubeyde'nin bir şeyler getirdiğini işittiniz. Öyleyse sevinin ve sizi sevindirecek şeyi ümit edin. Allah'a yemin olsun ki sizler için fakirlikten korkmuyorum. Size dünyanın genişlemesinden, dünyanın süs ve güzelliklerinin size açılmasından korkuyorum. Sizden öncekilere de dünya genişlemişti de hemen dünya için birbirleriyle boğuşmaya başladılar ve helak oldular. Genişleyen dünyanın onlar gibi sizi de helak etmesinden korkuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanoğlu mal hususunda şiddetli hırs sahibidir. Bir vadi dolu malı olsa ikincisini arar. İkincisini elde etse üçüncüsünü de arar. Ademoğlunun iç boşluğu yani doyumsuzluğunu ancak toprak doldurur. Onlardan tövbe edenleri ise Allahu Teala affeder. Öyleyse mal biriktirmede itidalli olun. Faydasız maldan kaçının. Zira bitkinin faydalı olanı ve zararlı olanı olduğu gibi malın da faydalı ve zararlı olanı vardır. Şüphesiz ki mal hoştur, tatlıdır. Ondan fakire, yetime ve yolcuya veren bu malın Müslüman sahibi en iyi insandır.
Haksız şekilde mal kazanan kişi mala doymaz. Malı hak etmeden alan, mal yığmakta ifrada kaçan, gerektiği şekilde harcamayan kişi çok yemekten karnı şişip çatlayarak ölen kimse gibidir. O mal kıyamet günü aleyhinde şahitlik yapacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kullanılmayan mal ve para insana yük ve sorumluluktan başka bir şey kazandırmaz. İhtiyacı olmayan malı toplamaktan kaçınan kişi rahat eder. Malı artan kişinin meşguliyeti artar. Bu da onu kulluktan uzaklaştırabilir. İbadet kalitesi düşebilir. Mal toplayıp da başkasına vermeyen kişinin ölümü, kendine zarar veren şeyi def etmekten gafil olan hayvanın ölümü gibidir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Ey Allah'ın Resulü, senin yanındayken kalplerimiz maneviyatta rikkate gelip inceliyor, dünyaya karşı alakamız kesiliyor ve sanki ahireti görmüş gibi oluyoruz. Yanınızdan ayrılıp ailemize dönüp çocukları kokladık mı önceki halimizden eser kalmıyor. Sebebi nedir diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Eğer siz ayrıldıktan sonra da yanımdaki halinizi devam ettirseydiniz, melekler sizi evlerinizde ziyaret eder, yollarda da sizinle müsafada bulunurdu. Eğer siz hiç günah işlemeseydiniz, Allah sizi toptan yok eder, günah işleyip istiğfar edecek yeni bir mahluk yaratır ve onları mağfiret ederdi. Zira Allahu Teala insanı hem nimetlerinden faydalanıp onu hamd ile tesbih etsin, hem de hatalar yaparak acizliğini anlayıp Rabbinin mükemmelliğini idrak edip hayranlıkla, hayranlıkla Rabbine yalvarıp af talep etsin diye yaratmıştır. Günah işlemeyen kişi Allah'tan bağışlanma talep etmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü en uzun müddet aç kalacak olanlar dünyada çok yiyenler olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam'da kenara çekilip dinlenmek şeklinde emeklilik yoktur. Son nefese kadar ahiret için sevap kazandıracak amellerle meşgul olmak vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Çiftlik edinmeyin, dünyaya rağbet edersiniz. Zira çiftliğin işleri sizi ahirete hazırlanmaktan uzaklaştırır. Güzellikleri de dünyaya bağlanmanıza sebep olur.